En güzel anı masa başındayız. Şefimle birlikte neler yaptık şefim? Bir hamurdan ne şahaneler çıkardık, anlatır mısınız?
Bir hamurdan iki tane ekmek yaptık. Biri zeytinli, kuru domatesli, biberiyeli ekmekti. Biri de sarımsaklı ekmekti.
Daha ne olsun?
Yine müthiş, her zaman dışarıdan neredeyse haftanın 2-3 günü sipariş ettiğimiz kıymalı pideyi yaptık. Aynı hamurdan, evet.
Çok da güzel oldu baksanıza.
Bazlama yaptık. Yine sabah çocuklarımıza kahvaltı için hazırlayabileceğimiz müthiş bir tarif.
Mis. Evet.
Bayat ekmekten börek yaptık. Bence çok önemli bir şey. Ekmeklerin ziyan olmasını engellemek için.
Çıtır çıtır oldu.
Çıtır çıtır ve içi gayet böyle akışkan bir peynir dolu.
Göstereyim hemen.
Çok iyi olur.
Şöyle. Aman Allah'ım. Bakar mısınız? Muhteşem.
Harika bir börek ve hiç ekmek olduğu belli olmuyor gördüğün gibi.
Ve
Ve çok iyi bir erik kebabı yaptık. Bu da bence bomba bir tarif. İçerisinde çam fıstığı ve badem var, erikler var. Tam bir vitamin deposu.
Bursa'nın
Ve pideli köfteyi yaptık.
pideli köftesi.
Nermin şefimin ellerinden harika bir tarif oldu o da.
Estağfurullah hocam. Sizin desteğinizle, harika sunumunuzla.
Estağfurullah. Ve susuz pişen bir pilav yaptık.
Elimde şu an.
Gerçekten müthiş bir tarif.
<laughs> Bu benim o.
Bunu mutlaka deneyin. Evet, hiç su yok içerisinde ve zeytinyağı sarımsaklı bir pilav.
Hala çok güzel. Oh, bir de ne güzel kokuyor.
Harika bir tarif. Şimdi tadına bakınca anlayacaksın.
Lokum bir bakayım hemen. Şuradan böyle bir gireyim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcaktır, dikkat et.
Çok.
Nasıl?
Tam kıvamında pişmiş.
Evet. Çok çok sevdiğim bir tarif.
Tane tane ve içinde hiç su yok.
Hiç su yok.
Domatesin o lezzetini almış.
Domatesin suyuyla pişen bir tarif.
Gözlerim ışıldadı. Bakar mısınız efendim? Valla çok güzel. Yani böyle damakta bıraktığı o soğan aroması, domatesin kendi suyu falan efsane olmuş. Eline emeğine sağlık.
Sizin de öyle. Çok mutlu oldum. Gayet keyifli bir programdı.
<clears throat> Yalnız tatlımız kaldı.
Evet.
Tatlıda bir şey söyleyeceğim efendim. Bir sos yapacaktı bize. Yok böyle bir sos. O yüzden bu güzel tatlıyı bir dahaki sefere bırakıyoruz.
Evet, çok sıkıştırmak istemedik aslında.
Hı hı.
Limon kreması dediğim bir tarif.
Onu çok merak ediyordum.
Gerçekten çocuklarınıza dondurma olarak da yedirebileceğiniz bir tarif ve çok pratik. Onu mutlaka deneyeceğiz burada.
O zaman şöyle diyoruz, sözünü alıyoruz. Bunu ilk açılışta bir dahaki sefer direkt girer girmez yapacağız.
Kesinlikle öyle tabii ki. Harika olur benim için de.
<laughs> Tamam mı?
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tekrardan kalbinize, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok zariftiniz, çok güzel tarifler verdiniz.
Herkese afiyet olsun. Siz de öyle.
Hepsini böyle detaylı bir şekilde anlattınız. Tam istediğimiz harika bir program oldu efendim.
Süper. Benim için de öyleydi. Gayet gayet keyifliydi.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet efendim, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı efendim, büyük bir coşkuyla kutluyoruz. İnşallah her zaman bu şekilde dimdik ayaklarımızın üzerinde durmaya devam edeceğiz. Türk milleti olarak, Türk Cumhuriyeti altında efendim. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine harika, birbirinden lezzetli pratik tarifleri size sunduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.